Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Sizlerle Fransa serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir bayram arasından sonra hepinize iyi bayramlar bu arada. Video geçmeden kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. En son bir Osmanlı koalisyonuna katılmıştık yeniden. Koalisyon daha tamamen dolmamış. Burada hala girmeyenler var. Osmanlı'ya savaş açmak demiyorum aslında çünkü çok fazla fırsatım var. Aragon'a savaş açmak olsun, Venedik'te yakıyor, Avusturya Bankruptcy'de. Savoy'a savaş açmak olsun, Avusturya Bankruptcy'de. Burada Avusturya Bankruptcy dediği herin herkesine, her, her içindeki herkese savaş açabiliriz. O yüzden bir sürü oradan fırsat var. Ama şöyle bir gerçek var. Yani Osmanlı'nın on ikinci teknolojideki piyadeleri oyunun en güçlü zaman olarak piyadelerinden, yani on ikinci teknolojiye geçti mi Osmanlı? Osmanlı'dan daha güçlüsü yok. Çünkü Osmanlı on ikinci teknolojideyken bizim on beşinci teknolojideki gibi bir piyadesi oluyor. Osmanlı on beşinci teknolojide piyadesi yok direkt teknolojisinde. Ancak on ikide aldığı piyade zaten bizim on beşte kullandığımıza eşit. Bu da Osmanlı'nın cidden prime dönemi anlamına geliyor. Bizden de acaba altı yıl var. Osmanlı erkenden geçer kesin de. Daha kimse geçmemiş bile. Ee, Osmanlı on ikiye geçmeden son bir defa daha dövsek mi buradaki fırsatları boş verip? Sanki bu çok daha önemli bir fırsat. Çok daha önemli bir şeymiş gibi hissettirdi. Çünkü on ikiye geçtikten sonra yani koalisyonu bile delip geçebilir arkadaş. Bir bakalım, biraz daha bekleyeceğim. Şu koalisyon tamamen dolarsa savaş açarım büyük ihtimalle, bakalım. Biz de bir sürü yeni toprak fethettik şimdi buradan. Amerika'dan iki üç tane kor yapacağız. Diğer toprakları tabii ki de normal korlayacağız. Şunların bir ayarını çekelim. Orada bu savaşla beraber şimdi Venedik'in de aşırı güç kaybetmesiyle beraber burada sanki birazcık artık rahatlıyor gibiyiz. Zaten arkadan o kadar savaş yemeye müsait değil gibiyiz diyeyim. Artık Meksika'ya çökebiliriz. Meksika'daki altınlar da bize oldukça güzel bir gelir sağlar. Yakın zamanda bir Meksika'ya çökme operasyonu da yaparız. İngiltere arkadaşı da artık yutalım. Pek bir işe yaradığı yok. Artık bizim için onu yeterince kullandık. Belki bir Danimarka falan gene yok savaşta ama gene bayağı bir kalabalığız. Bunun manpower'ı sıfır, bunun manpower'ı sıfır. Ama bakalım. Sanki bu sefer biraz daha güçsüz gibiyiz. Bu sefer benim de yardımıma ihtiyaçları var gibi. Önceki, öncekinde yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk üç katına yakın bir şeydik her alanda. Şimdi iki kat bile değiliz. Birazcık şüphelendirmedi desem yalan olur. Şimdi Morocco falan da var. Onların da bayağı bir etkisi var da.
En büyük korkum on ikiye geçtikten sonra Osmanlı'nın böyle bize sadece savaş açması. O zaman daha da yalnız kalacağız. Çok daha kötü olacak bizim için durum. Bence artık en azından İtalya'dan uzaklaştırma zamanı geldi. Hala buralar Papa'nın koru mu? Koru. Bu toprakları Papa'ya verip en azından İtalya'dan onu atabilirim diye düşünüyorum. Venedik'e de gelecek zaten. Venedik'ten de bir şey alır. Aynı zamanda Venedik'ten az bir şey alır diyeceğim de savaşlar eksi yetmiş ikiye kadar gelmiş. Savaşı başlatacağım maalesef ki. Çünkü bir daha sanki bu son ayağımıza gelen fırsat gibi. Bir daha böyle bir fırsatımız olmayacakmış gibi hissediyorum. Bu sefer savaşta bizzat ben de olacağım. Her ne kadar pek ordularımın çoğu burada olmasa da. Bir koalisyon savaşıyla da bir videoya daha başlıyoruz. Gene bilgisayarımız bir çöktü geldi. Evet. Kazanacağız. Keşke bir de Crusader falan ilan varmış. Güzel. Okey, tamam. on ikinci teknolojiye geçerse çok ciddi sıkıntı demektir. Geçmezse o kadar da kötü durumda değilizdir bence. Dur bakalım. Şöyle bir Osmanlı ordunun ordusunu da bir test edelim. Komutanı yok gerçi orada da. dört altı beş üç yüz on şey var. Ben şunu da değiştirebilirim. Evet. Buradan bir disiplin daha aldım mı? Tek üstünlüğü onun Anadolu birlikleri olacak. Arkasında bayağı bir ordu var ama komutanı yok şu anda. Ve kazanma şansı olmaması lazım. Güzel. Daha bu orduların çoğu sıkıştı. Şöyle temiz bir wipe'la başladık. Bir kısmı bunlar o ordulu değilmiş. Sıkışmamış. Venedik'in ordularından dolayı. Burayı da kazanır mıyız? Burayı da kazandık. Güzel. Ve ben de on ikiye geçtim aynı zamanda. Hazır yanımda ordu yokken ben piyadelerimi yenileyim. Bu sefer savaşta bizzat ben de geldiğim için daha kolay olacağını düşünüyorum ya. Dünyada zaten iki güç var. Biri biz, biri Osmanlı. Üçüncü bir güç yok maalesef. Venedik savaşını inatla bitirmemesi onun için kötü. Biz Venedik'in topraklarını geri alacağız. Burada savaş mı çıkartıyoruz? Eyvah, ben de yanlışlıkla burada savaş çıkardım. Burası düzlük gerçi. Orada da Osmanlı mı eksi aldı? Evet. Ne savaşı kaybettik? Ya burayı kaybettik. Orada Osmanlı aldı, onu kazandık ama oradaki kayıp pek kayıp da senmez yani. sıfır on niyeydi? Bizim militer taktik üstünlüğümüz var. Bir de buradan Morocco kuşatma yapıyor. Onu da bir döveriz. Destekleyin. Destek istiyorum sizden. Nasıl kay niye geri çekiliyorsunuz?
Adam manpower erimiyor, doluyor. Bir edelim, bir Morocco'ya dövelim biz en iyisi. Buradan manpower yenileme ver bize. Aragon savaşta arkamızdan savaş açmamasın lütfen. Büyük hainlik olur. Bu Hristiyanlığa sığmaz yani öyle bir şey olursa. Benim ordumun geri çekildiği yere kafa attı ama az bir şey orduyla attı. O da wipe yedi. Güzel. Osmanlı on ikiye geçtiği anda beni korkular sarmaya başlar. Umarım on ikiye geçmez uzunca bir sürede. İtalya'da sürekli eksiyle savaşıyor. Onda savaş biz de kazanabiliyoruz. Güzel güzel. Venedik'i kurtaralım da Venedik'ten çok fazla toprak almasın. Burada Court I D'ye özel bir şey varmış. Özellikle yani specific estate dediği sanırım yanlış anlamadıysam bir estate seçiyorum. Ona göre size land diyorum. Ona göre sell tiles diyorum. Özellikle bir mihraka yapmamız bunu bayağı ilginç geldi. Hoşmuş. O tabii Court I D'ye pek verimli bir I D olmadığı için onu tercih etmeyeceğiz maalesef. Onun Rodos'a çıkamamış. O yüzden bu savaş bitmemiş bir türlü. Venedik'i full işgal etse, puan alsa bile Rodos'u vermek istemediği için savaş bir türlü bitmemiş. Evet. Osmanlı on ikiye geçti. Onu biraz bir dövdük. Oradan sonra on ikiye geçti. Evet. Asıl şimdi işler sıkıntıya girmiş olabilir. Eğer ordularını yenilemeye döndüyse. Ordularını yenileyip on ikinci teknoloji bir şekilde gelirse cidden çok ciddi bir sıkıntımız var demektir. Gelecek. En azından bayağı bir işgal edelim de. En azından savaş arzusu bayağı bir azalsın. Venedik Savaşı'nı da bitirdi mi? Bitirdi. Nereye aldı? İtalya'ya çıkmamış. Güzel. İmparator yakında Berg olacak. Ben şu görevi yapmak istiyorum artık. Arkadaşa bir insult atacağız. Evet. Bu görevi yapalım artık. Habsburg. Çünkü evet. Holy Roman Empire Pact. Eastern Conquest Pact. Evet, bu yol fethetme yolu. Bu yolda imparator olma yolu. Diğerleriyle bayağı bir ilişki yapıp alabiliyorsun. Ben fethetme yoluna gideceğim. Core Creation Cost veriyormuş belli bir süreliğine. Mühim değil pek, Core Creation Cost ihtiyacımız yok. Evet. New Colonial Nation. Nouvelle Flandre. Otomatik bir isim verdi sanırım. Şey vardır. Güzel. Amerika'daki ilk kolonimizi kurmuş oluyorum diyoruz. Bu da oldukça güzel bir haber.
Ama bize hala karşılık vermedi. Yukarıda biraz ordusu var ama pek hala şey yapmıyor. Burada Morocco'nun bir ordusu varmış. Önemsiz. İlginçtir. Hala göremedik. Tabii savaş puanı da yok. Büyük ihtimal yukarıda savaş kazanıyor diye tahmin ediyorum. Savaş puanımız yüksek değil çünkü gerçi. Ama bu savaşlardan daha çok savaş puanı verme sebebi koalisyonda toprak fethetmek o kadar puan vermiyor maalesef. Onlar bayağı bir dikkat çekmiş burada, savaş mavaş uğraştırıyor. İstanbul'un yolu açıldı. Biz de bir fırsatta istifade bir şöyle bir İstanbul'da oturalım bakalım. Osmanlı ordularının çoğunu yukarı götürmüş. Osmanlı orduları ilk defa eridiğini görüyorum bu arada. Bayağıdır hep sıfır manpower'lıydı ama hiçbir şey olmuyordu. Bu sefer eriyor. Bu sefer biz de geldik. yüz otuz K beş yüz elli K savaşıyoruz. Anca alıyoruz. üç yıldızlı komutanı var zaten. O bir şey değil de. iki yüz elli K'ya falan verilen savaş. Onun için teknoloji gerçekten çok üstün. Onun için bu kadar kalabalık olmamıza rağmen biraz zorluyor bizi. Açıkçası savaş beklediğimden kolay oldu. Ben de fazla uzatmayacağım savaşı. War rep alacağım. Osmanlı'yı artık İtalya'dan geri yollayacağım. Bir de birkaç önemsiz toprak vereceğim. Bir Yeniçeri isyanları daha büyük çıksın. Commonwealth'e vereceğim birkaç tane öyle. Fazla değil. Ve önemsiz toprakları vereceğim özellikle. Gerçi buraları öyle geçirmediniz mi? Geçirdiniz. Ha, core değil mi senin? Okey, core değilmiş oralar. Kırım'ın o taraflar core. İlginç. Öyle çok uzatıp yapacağım tek şey maalesef diğer ülkelere toprak vermek olur. Öyle bir şey de yapmayacağım. Commonwealth'e birkaç tane verdim. Sırf orada daha iyi dirensin diye. Çünkü Moskova ile Danimarka ittifakı arasında kalmış. İşimize yarıyor arada. Ve aynı zamanda Osmanlı tehdidi altında her zaman kendisi. Onun dışında Papa'ya verdim birkaç toprak. Papa'yı da rahat rahat dövebilirim ben büyük ihtimal. Yakın zamanda bir Papa seferi de düşünüyorum. İnsanları fazla güçlendirmek de değil niyetim. Bir de sırf zarar olması için Pledge Capital attık İstanbul'a. O kadar gelmişiz, yağmalamayacak mıyız bir de? <laughs> Böyle İtalya'dan gönderdik Osmanlı'ya, gene parasını aldık. Oldukça güzel bir koalisyon. Haçlı seferi daha. Düzeltiyorum. Koalisyon değil, Haçlı seferi daha. <laughs> Güzel. Fabrikalar da geldi. O kadar gene, gene sürekli savaşta olduğumuz için gene bir sürü bir şeylere es geçtik. Hala bankruptcy'de bu arkadaş. Ve biz artık War on Empire görevini de yaptığımız için direkt kendi claimlerimiz var buradan. Savaş başlatacağım. Savoy ele almış. Savoy'a mı açsam savaş? Savaş savaş açmıyoruz. Commonwealth var tabii ki de. Yok, durmak yok. Manpower'ımız olduğu sürece sürekli savaşacağız. Sürekli savaşacağız.
Papa savaş tehdidiyle Roma Floransa'nın toprağını geri veriyormuş. Versin bakalım. Ona toprak verdik o kadar. Yeter o ona. <laughs> Güzel. Bizim asıl mesainin başladığı yer. Devler kırk, otuz dokuz, on dokuz, yirmi dokuz. Sırf bu yüzden kendim bir mod yaptım. Çünkü şimdi toprak almak imkansız olurdu. Gene çok pahalı olacak. War Empire ile beraber de birazcık ucuzlatmamız var. Yani gene pahalı olacak ama alacağız bu sefer. Şöyle ufak ufak savaşlara girelim artık. İmparatorluğa karşı. Excommunicate. Ben mi edildim? Evet, Aragon bizi excommunicate etti. Papa ile olan ilişkimizin şeyini görerek. Öderiz, öderiz. Ödemeliydik aslında Papa'dan toprağı istedikten sonra hemen de. Neyse. Çok fazla buff alıyoruz Papa'dan. O yüzden Papa'yı reddetmeyeceğim. İşimize de yarıyor bayağı. Oraya kafa atarsan ben de buradaki kaleye düşürürüm. Daha quality'miz de bitmiş. Güzel. Hızlı manpower yenilenme var. Oydan toprak almadan çıkıyorum. Çünkü bu arkadaştan dört toprak almak bile çok büyük bir koalisyon çıkartıyor. Çünkü çok yüksek devler. yüz devden fazla var. seksen sadece burası. yüz on. Yani yüz otuz dev var. Doğal olarak. O yüzden fazlasıyla koalisyon çıkıyor. O yüzden savaş açmadığımız kişiden özellikle toprak almıyoruz. Ki bir de kendi S R'de hiç almıyoruz. Sanırım Lorraine'i bir toprak bırakmak zorundayız. Yoksa gereksiz bir koalisyon çıkıyor. Ee, özellikle diğerlerinden ayırayım ki topraklarımıza çökemesinler özellikle. Diğerlerinden ayırayım. Bir sonraki savaşta daha az koalisyon yemiş olacağım aynı zamanda. Osmanlı'nın bize ödediği parayla Osmanlı'yı geçtik. <laughs> Normalde biz eksi otuz, Osmanlı artı otuz, o üç yüzün üzerinde biz iki yüz elli civarındayız. Ancak geçeceğiz. Osmanlı gerileyecek. Tabii şu an Max Prime dönemlerinden bir tanesinde. Çünkü on ikinci teknolojide aynı zamanda neyse ki bütün Avrupa'ya karşı şey vardı. Durusu vardı. Tabii Moskova'ya karşı yok. Hemen onu değer, durur mu? Değerlendiriyor. Danimarka ile el aylığı bozulmuş. Moskova'nın. Danimarka yeni dünyaya savaş açmış. Kaybettiği toprakları geri almaya çalışıyor.
Biz de son şu iki yere daha koloni atıyoruz. O kolonileri atınca bir görev yapacağız. Çok daha hızlı koloni atacak. Hem burada koloni kurmuş olacağız. Bu koloni kurulduktan sonra bir de Kanada'da kuracağım. üç toprakta. Sonra da Meksika'ya ele geçireceğim. Aslında bir Meksika'ya atıp sonra Kanada'da kurayım. Şuradaki zaten bitmek üzere. Buradakini kurduktan sonra Meksika'ya artık bir sefer düzenleyebiliriz. Bize savaş açabileceğini sanmıyorum Aragon'un. Gerçi Venedik toparlıyor. Toparladıktan sonra yine savaş açabilir duruma gelecek ama. Bakalım. Ve şöyle bir şey gözüme çarptı. Venedik Osmanlı tarafından uyarılmış. Osmanlı ile ben sınır komşuyum ama rival olduğu için gerçi gelmeyecek savaş. Diyecektim Osmanlı beni koruyor aslında Venedik'e karşı da. Öyle çalışmıyor mantık maalesef. Excommunicate paramızı ödeyelim. Daha da full paramızı ödeyelim. Böyle dört K vermekle uğraşmayalım. Belki sefer Fransa oynarken Exploration almak yerine Expansion alacağım. Ee, hem zaten keşfediliyor hem de yeni bu e, bu tarz buradan native asimilasyon ya da colonial şeylerden. Buradan colonial range ve aynen buradan. Buradan zaten Explorer alabiliyoruz. Tamam, bazı, bir, bazı görevler yapılmayabiliyor. Yapılmadığı için Exploration ama yani diğer türlü çok daha mantıklı sanki. Çift koloni olacak. İki koloni olduğu için dörtlü dörtlü bile atabilirsiniz. Böyle bir koloniste maksimum ikili atıyorsunuz. Üçlü atarsan gereksiz zorlanıyor ekonomi. Gerçi şu an ekonominin hiçbir zorlanma adına bir şey yok da. Şimdi bunların seviyelerini arttıracağım için biraz zorlanmaya girecek. Ve basacağımız daha bir sürü bina var. Tabii verimli kullanmamız lazım parayı aynı zamanda. Gerçi her zaman koloni için bu kadar koloni asla atma şansımız olacak mı bilmiyorum ama İngiltere'yi yendiğimiz her koşulda Exploration yerine Expansion daha mantıklı. Daha fazla kolonist daha mantıklı geliyor. Hem Fransa'ya hem Expansion hem Exploration almak mantıklı değil çünkü Fransa o zaman sadece kolonist şeklinde gitmiş olur. Aynı Kastil gibi. Fransa öyle bir ülke değil. Fransa her anlamda kendini gösterebildiği için Fransa'yı daha verimli kullanmak için hem onu hem bunu şeklinde yapmak daha mantıklı. Yukarıda bir beleş hedef olduğunu unutmuşuz. Hemen ona bir sefer uygulayalım. Danimarka zaten oldukça yorgun. Yakında inovasyonumuz fullenecek. İnovasyonumuz fullendikten sonra bu taşan bütün power'lar bizim için development'a dönüşecek. Bu demek oluyor ki uçuş zamanımız gelecek. Daha şimdiden bazıları power'a, e, development'a dönüşüyor. Ama bu çok daha fazla olacak.
Bunlar gene nasıl? Üçüncü savaş. Bir türlü fethedemedi Rodos. Biz de şöyle İrlanda Yarımadası'nı fazla koalisyon yemeden güzel bir biçimde fethettik. Yakında İngiltere'ye de yiyeceğiz. Ondan sonra güzel bir görünüş, görüntü olacak İngiltere Yarımadası'nda da. Savaşı'ndan önce bir, bir defa daha bir, bir fırsat gördüm. Venedik dayak yiyor Osmanlı'dan bir defa daha. Bir Aragon seferi bir gider gibi artık. Bir Avusturya zaten bir şey değil. Avustur'u son bir defa daha dövelim de arkamızda güç olmadığından emin olalım. Artık Aragon belasını kökünden çözeceğiz diye düşünüyorum. Bu savaş son savaş onun için. Ondan sonra bir daha da toparlanamaz. Aragon'un ordusu bizim dengimiz değil zaten de. Çok fazla isyan çıkıyor. İnanılmaz fazla isyan çıktı. Biraz overextension'ımız fazla diye. <laughs> İrlanda Yarımadası'nda isyan çıktı. Güzel. Temiz zaferler. Azıcık. Aragon'un hala gücü var ama bize denk değil ya maalesef. Böyle bir imparator kovduk. Sadece parasını versin yeter. Eyalet bozdurmasına gerek yok. Şimdi gider başka birisine Commonwealth falan ele alırlar. O yüzden hiç eyalet bozdurma olaylarına girmeyeceğim. Buraya niye kapattın kuzum? Şimdi senin bütün ordunu wipe'lamayayım da başka birileri savaş açmasın. Sadece paranı alıp yolluyorum. Yoksa sen yok olmuştun. Neyse. Evet. Karabağ'da da güzel bir koloni kurduk. Bu Meksika'dan da sonra her yerde koloni kuracağım. Çünkü kimse yok zaten yeni dünyada. En azından beş tane bıraksam bile zaten bunlar için gayet güzeldir. Ki bayağı güzel buraya da koloni kurmamız, bizim bayağı bir buff'ımız var bu konu hakkında. Böyle şu gemileri kapatsak, şu gemi savaşını kazanmamız lazım. Sanki güzel olur gibi kazanırsak. İyi başladık. Hop bir yerde dayak yemişiz. Şimdi wipe miydik? Yo. Ha, Utrecht'in ordu kiralamalarından dayak yemiş bizim çocuklar.
Flagship'ini falan da aldık. Bayağı iyi. Peki bu niye geri çekilmiyor? Neyse. Bir ordumuz zayıflandı ama önemsiz. Şuraları hemen bir geri alalım. Bitirelim savaş. Dünyanın çoğunu hem kolonileştireceğiz hem de işgal edeceğiz. Neymiş, eksi ikiye savaşıyoruz ama Aragon bizim ordu gücümüze denk güç değil. Ciddi misin ya Danimarka? Danimarka hala Katolik mi ciddi ciddi? Danimarka Katolik kalmış. Crusade ilan ettiği kişiye bak. Şimdi Osmanlı gelse bize buradan savaş açsa pıt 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 diye. Ne yapacağız biz? Yani Crusade'i şöyle <laughs> harcaması inanılmaz gerçekten. Koşla. Yetiş yetiş. Yetişti bize. Aragon hala daha çok kalabalık. Quantity'si var doğal olarak. Manpower'ını erittik ama yine de bize bir şeyler, bir sorun çıkartmaktan eksik kalmıyor. Başkentini de vurduk. Oraya kafa atma. Aslında oraya yardıma gelmeyeceğim. Orayı tutacağız. O Barcelona'yı aldıktan sonra baş biter diye tahmin ediyorum. Messina'yı da mı düşürdünüz? Bayağı iyi. Oraya çıkamayacağım büyük ihtimal ama sağ olsun bizim ordu kiralamamız verdi hakkını. Messina'ya da çıktık. Güzel oldu. Sonraki savaştan buraya donanma getirmekle de uğraşmayacağız. Güzel. Ne fazla koalisyon yedik. Böyle fazla toprak almamış gibi gözüksek bile gene buralar çok yüksek dev. Buralar değilmiş gerçi de. Yine oldukça güzel savaştı bizim için. Güzel bir biçimde büyüdük. Şimdi. Gene mi? Bir daha mı? Bir daha mı? <laughs> Artık yani gerçi gitgide küçülüyor koalisyonlar. Gitgide daha az yiyor. Yaşlanıyor dedem. Altı dev güzel ama buradaki permanent claim çok daha cezbedici geliyor. Bütün Katalonya'ya, bütün Aragon'a. Bizim için çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Dedeye bir sefer daha gider mi bilmiyorum, onu düşüneceğim. Ancak bölümlük bu kadar olsun. Oldukça güzel bir biçimde büyüdük. Bir sonraki bölümde olabildiğince her yere koloni kurmaya çalışacağım. Meksika'yı zaten komple fethetmeyi düşünüyorum. Artık burada bir ciddi bir tehdidimiz olmadığı için Osmanlı dışında. Osmanlı da bize doğrudan savaş açmaz herhalde. Umarak.
Artık yeni dünyaya odağımızı verebiliriz. Odağımızı yeni dünyada oldukça güzel koloniler kurabiliriz. Ki Güney Amerika'da da güzel koloni imkanlarımız var. Çünkü kimse yok maalesef koloni atabilen. Oralarda koloni kursak onlar büyür. Ona göre yatırımlarımızı yapalım. Evet, bugün bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.